Referanduma sayılı günler kala evet cephesinden de hayır cephesinden de sesler yükselmeye devam ediyor. Peki İzmir halkı referandumla ilgili ne düşünüyor?
Ezgi'cim şu an eşitlik söz konusu gibi görünüyor. Tabii ki son durumlara bakacağız.
Peki herkes on sekiz maddelik değişecek anayasa metnini okudu mu?
Hadi gel soralım, okumuşlar mı?
Referandumda oyunuzu ne yönde kullanacaksınız?
Valla belli bir oyun var, oraya atacağım, hayırlı olsun.
Kararsızsınız şu an için.
Kararım da hayırlı olsun diyeyim.
Hayırlısı olsun, tamam, teşekkür ederiz.
Hayır olacak.
Peki efendim neden?
Yani biz kuvvetler ayrılığına karşıyız. Yani e, bu şekilde bir yönetim olmaz. Tek başlı bir olmaz.
Peki.
Evet olacak.
Peki neden efendim?
Çünkü bu adam bir gelen adam Erdoğan bir evliya evliya gelmiş Türkiye'ye. Allah tarafından göndermiş onu. Bunu yayınlayacaksınız değil mi?
Tabii ki.
Hangi kanal?
İzlenen haber.
İzlenen haber. Tamam, aynen. Biz evetçiyiz, evet vereceğiz.
Evet, referanduma sayılı günler kala halkın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Merhabalar. Oyunuzu hangi yönde kullanacaksınız?
Hayır yönünde kullanacağım.
Neden?
Çünkü e, neden olduğunu, demokrasi olmadığını düşünüyorum.
Referandum berbat, yani çok güzel bir şey ülkenin yararına ama bunu anlayanlara, anlamayanlara Cumhuriyet elden gidiyor ya.
Evet mi? Hayır mı? Hayır. Peki değişecek on sekiz maddelik bir anayasa değişikliği söz konusu. Bunu okuyabildiniz mi?
Okuyorum tabii, yani biz bildiri dağıtıyoruz.
Ben referanduma karşıyım aslında. yüz doksan trilyon masraf gidecek. Niye gidecek? Ben onu anlamıyorum. Herkes çöp bidonundan ekmek topluyor, yiyor. İnsanlar aç. Niye referandum oluyor? Ben onu anlayamıyorum yani. Neden? Sebebini anlayamıyorum.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı daha refah bir Türkiye'de yaşayacağımızı söylüyor referandumdan evet çıkarsa.
Peki on beş yıldır refah mıyız? Değişen bir şey oldu mu? Bence olmadı.
Peki söz konusu olan on sekiz maddelik anayasa metnini okuyabildiniz mi?
Genel okumadım ama bazılarını biliyorum. Mesela elli tane milletvekili fazlalaştırılıyor. Niye? beş yüz elli tane yetmiyor mu bize? Beslediğimiz elli tane de besleyeceğiz. Niye besliyoruz? Onu anlayamıyorum. on sekiz yaş milletvekili iniyor yaşa. Neden iniyor? on sekiz yaşında çocuk daha askerliğini yapmamış. Okuma yazmasını bilmiyor. Doğru düzgün milletvekili mi olur? Ben bunları söyleyeyim yani. Evet hayır benim için çok önemli değil. Ama bir fikrim var tabii. Fikrim bellidir herhalde. Tahmin etmişsinizdir.
Merhaba, iyi sporlar diliyorum size.
Merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim.
Referanduma sayılı günler kala oyunuz hangi yönde olacak?
Oyumuz e, Cumhuriyet'ten yana, e, Atatürk'ten yana hayır olacak. Yani bu hayır e, oyu aslında e, evet verecek olanları da çok ilgilendiriyor. Onlar için de aslında biz çaba sarf ediyoruz. Bir hayır diyerek onların da yarınlarını daha garanti altına alıyoruz. Onlar da E, evet diyeceklerse şayet yine birkaç kez düşünsünler.
Düşünsünler. Peki on sekiz maddenin hepsini okuyabildiniz mi?
Aşağı yukarı okudum. Aşağı yukarı okudum. Yani e, çok handikaplar var. Yani e, bir başkan öyle bir başkan olacak ki e, hesap vermeyecek demeyelim de herhangi bir, hani biraz kaba kalır o. Herhangi bir şeyden dolayı soru bile sorulamayacak. Yani öyle bir başkan e, nasıl bir idare şekli oluşur? Çok büyük problem e, söz konusu.
E, referanduma sayılı günler kala evet cephesinden de hayır cephesinden de farklı sesler yükselmeye devam ediyor. E, peki efendim, siz oyunuzu referandumda evet mi vereceksiniz, hayır mı?
Evet vereceğim.
Peki neden?
Erdoğan için.
E, değişecek on sekiz maddelik bir anayasa metni söz konusu, okuyabildiniz mi?
Tamam, yok canım sen de ya. <laughs> Yapma Allah aşkına ya. Ya Erdoğan ne derse evet abicim, hiç başka bir şey yok. Bunun yol, başka yolu yok. Güveniyoruz yani.
Bunda oyunuzu ne yönde kullanacaksınız?
Hayır.
E, peki neden?
E, parlamenter sistemi benimsiyorum da ondan.
E, peki değişecek on sekiz maddelik bir anayasa değişikliği söz konusu. Anayasa metnini okuyabildiniz mi?
Okumadım ama e, televizyondan dinledim.
Hayır diyorsunuz.
Hayır diyorum tabii.
E, merhaba, referanduma sayılı günler kala oyunuz hangi yönde olacak?
Hayır olacak tabii ki.
Neden?
Tüm anayasa profesörlerinin uygunsuz bulduğu bir yasayı ben nasıl onaylarım ki?
Peki on sekiz maddenin hepsini okuma fırsatınız oldu mu?
Evet, dinliyorum, takip de ediyorum e, kanallarda. Sizce uygun mu? Profesörlerin, anayasa hukuk profesörlerinin uygun bulmadığı e, yasaları sizce uygun mu?
Türkiye'nin geleceği için bence en hayırlısıysa o olsun. Ee, tek kişilik bir yönetime ne evet ne hayır demiyorum. Sadece Türkiye'nin geleceği için en hayırlısı neyse olsun.
Referandumla ilgili oyunuz evet mi hayır mı?
Evet.
Hayır yönünde olacak.
Peki neden?
Beğenmiyorum başkanlık sistemi, tek adamlık sistemini. Beğenmiyorum yani. Beğenmediğim için.
Peki değişecek bir madde söz konusu. Seçilme yaşının on sekizine on sekiz yaşa düşmesiyle alakalı. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Valla on sekiz yaş düşmesi çok bir şey fark ettirmiyor bizim için. Gençler yine hani iş bulamıyorlar. on sekiz yaşına düşsen olur, düşmesen olur. Hepimizin milletvekili olacağı da söz konusu değil. Onun için benim için fark etmiyor yani.
Yani hayır ya da ev, evet olurdu.
Evet.
Hayır.
Peki neden?
Yani e, şöyle söyleyeyim. Dünya kurulurken Allah-u Teala dünyaya tek bir meleği görevlendirmemiş. Her meleğe ayrı ayrı görev vermiş. Neden bu memleket e, Allah'ın yarattığı bir kula tek bir görevi devrediyor ki?
Hayır.
Peki neden?
Neden? Buyur.
Neden? Hayır. Ee, ne bileyim ben, bu ülkeyi tek ben yönetsem olur mu? Senin fikrini sormadan.
Ben size soruyorum.
E ben de sana sordum. Mesela bir karar bir e, karar vereceksem e, ne bileyim ben e, herkesin fikrini almak isterim.
Oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
Hayırlısı olsun güzelim be.
Hayır.
Peki efendim neden hayır diyorsunuz?
Bunlara inanmıyorum.
Değişecek on sekiz maddelik bir anayasa metni var. Okudunuz mu hepsini?
Okudum.
Peki en çok dikkatinizi çeken neydi?
Ee, en çok dikkatimi çeken padişahlık kurulması.
Hayır.
Peki efendim neden?
Neden? Hayır.
Size soralım. Referandum oyunuz evet mi olacak, hayır mı?
Benimkini perdenin arkası bilsin.
Sandıkta karar vereceksiniz.
Sandıkta karar vereceğim.
Peki.